Münevver Karabulut. Seni unutmadık. Münevver Karabulut 14 yıl önce vahşice öldürüldü. Lise öğrencisi Münevver Karabulut, 3 Mart 2009 tarihinde Cem Garipoğlu tarafından öldürüldü. Karabulut'un cansız bedeni çöp konteynerinde parçalanmış halde bulunmuştu. Cem Garipoğlu'nun babası Mehmet Nida Garipoğlu'nun, tasarlayarak, çocuğu veya beden veya ruh bakımından kendini savunamayacak kişiyi canavarca hisle veya eziyet çektirerek öldürme suçuna iştirak etmek, ten ağırlaştırılmış müebbet istenmişti. Ayrıca Hayyam Garipoğlu, Habib Kurt, Mehmet Karakayalı ve Ahmet Batur'un suçluyu kayırmak, anne Tülay Makbule Garipoğlu'nun da suç delillerini yok etmek, gizlemek veya değiştirmek suçundan 6 aydan 5 yıla kadar hapis cezasına çarptırılmaları istenmişti. Yaş küçüklüğü dikkate alınarak 18 ile 24 yıl arasında hapis cezası istemiyle Bakırköy 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılmıştı. Cem Garipoğlu cinayetten sonra kaçmış ve bu kaçış 197 gün sürmüştü. Cinayetten 197 gün sonra teslim olan Garipoğlu'nun yargılama süreci 18 Kasım 2011 tarihinde mahkemiyet kararının verilmesiyle sona ermişti. Garipoğlu, 10 Ekim 2014 tarihinde Silivri'de cezasını çektiği 5 nolu L tipi kapalı cezaevinde kendini asarak intihar etmişti. Mahkeme Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasına izin vermeyerek takipsizlik kararı verdi. Karabulut'un giysileri üzerinde Cem Garipoğlu ile birlikte onunla aynı DNA'ya sahip aile üyelerinin spermi olduğu iddia edildi. Ancak Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı tarafından yapılan açıklamada spermlerin başka cesetten bulaştığını söylemişti. Münevver'in babası Süreyya, ilişkilerini bilseydim, böyle bir ailenin çocuğuyla arkadaşlık yapmasına kesinlikle izin vermezdim diyor. Öz kızının cinayetinin peşine düşen bir babanın bile telefonla aranıp, oğlunu, karını öldürürüz, diye tehdit edilmiş. Kan dondurucu bu cinayet yeniden gündeme geldi. Sakine Garipoğlu'nun Karabulut cinayetini hatırlatan fotoğrafları paylaşmaktan çekinmiyor. Garipoğlu ailesi, Münevver'in katledilmiş olduğu ve kanının bulaşmış olduğu koltukta fotoğraf çektirmiş.
İzmir Çeşme'deki bir mekanda oyuncu Nilperi Şahinkaya'nın yanında Sakine Garipoğlu vardı. 3 Mart 2009'da 17 yaşındaki lise öğrencisi Münevver Karabulut'u öldüren Cem Garipoğlu'nun kardeşi Şahinkaya kendisini savunurken tepki gösterenlere "Bunlar çok ağır ithamlar, bu kadar çirkinleşemezsiniz" dedi. Aile, cemiyet, teki yani zenginler, patronlar dünyasındaki prestijini yeniden kazanmanın yolunu bulmuş. Çünkü Nilperi Şahinkaya, fotoğrafla ilgili açıklamasında, fotoğrafı paylaşanın da, Sakine Garipoğlu'nun arkadaşı olanın da Melis Çatak olduğunu açıkladı. Bebek'te eğlence mekanı sahibi, TÜSİAD'da proje yöneticisi. Garipoğlu ailesinin yargılanması ilk değil. Daha önceden de Poğaş, Sümerbank ve Nesim Malki cinayetinde de yargılanmıştı. İsimleri sıkça korkunç iddialara konu olan bu aile hakkındaki bu iddialar umarız bir gün aydınlığa kavuşturulur.
Programlar aile değerlerimize ters düşüyor dedi.
Sınırsız, kontrolsüz bir ahlaki erozyonun olduğu yapılanma gerçekten bizi dertlendiriyor.
Ahlaki erozyondan söz ederken kanlı cinayete getirdi sözü. Münevver Karabulut cinayetine.
Cinayetler, katliamlar duyuyorsak,
Cinayetin zanlısı Cem Garipoğlu 138 gündür aranıyor. Ama yeni bir gelişme yok. Kimse yeni bir şey de söylemiyor. Başbakanın bugünkü sözleri de yeni değildi. Öyle bir cümle kurdu ki İstanbul Eski Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah'ın çok tartışılan sözlerini hatırlattı.
anne baba olarak kendimizi de hesaba çekmeliyiz. Acaba biz nerede yanlışlar yaptık?
Cerrah herkes kızına sahip çıksın demişti. Başbakan da bir adım ileri gitti.
Aileyi, çoluğumuzu, çocuğumuzu nereye giderse gitsin diyemezsiniz. Diyemeyiz. Kendi başına bırakılan unutmayın. Ya davulcuya ya zurnacıya.